Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bu son A Y T sınavını, kimya sınavını birlikte çözeceğiz. İnşallah sizlere hayırlı bir şekilde sınava uğurlayacağız. Arkadaşlar bakın, ilk sorumuz e, bir organik bileşikleri tanıma sorusu. Yani karbon kimyasına giriş, biliyorsunuz ki bu kısım müfredattan kalkmadı yani. Bu kısma dikkat edelim. Şimdi organik bileşiklerde şu var. Karbon, hidrojen ve onun yanında azot, oksijen, klor, e, flor, yani karbon hidrojenle birlikte olan bileşiklerdir. Bakın birinci öncül C iki H iki bir organiktir. Doğru bir tikleme var. Karbon tetraklorür ise arkadaşlar bakın metan gazının klorlanması ile oluşur. dört tane klor gazı, bunu organik bir halojen deriz biz bunu arkadaşlar. Organik bir halojen deriz. Ve de bu bileşik de bizim için de önemli bir bileşiktir aynı zamanda. E, bu şekilde karşımıza çıkar. Yani bu tik de doğru olmuş. Karbonik asitte ise arkadaşlar bakın iki hidrojen, karbonik asidi suya atıyorum şu anda. Bir de karbonat iyonu şeklinde verdi. Yani karbon oksijenle hidrojen onlardan ayrıldı. O yüzden bu organik değil de inorganiktir. Son iki şıkları da zaten burada doğru bir şekilde vermiş arkadaşlar. Bu soruda buna dikkat edecektik. Bu da elektrokimyadan bir e, kurban elektrot sorumuz olmuş. Şimdi kurban elektrodu genelde arkadaşlar metali korumak için yaparız. E, şimdi e, burada şu aklımıza gelebilir. Demir boru oksijen ile temas ettiği yerde pas bileşiği oluşur. Şimdi arkadaşlar eğer metal açıkta kalıyorsa e, tabii ki bu alanda e, demir ne yapacaktır? Paslanacaktır. Ama demirin platin ile birlikte dikkat ederseniz mesela alüminyum levhalarla demirin alt bölgelerini korumaya almış. Mesela biz o yüzden bu kısma kurban elektrot görevi görür diyebiliriz. Ve bu akışı da platin tel üzerinden elektronlar alüminyumdan demire doğru akıyor. Yani bu da alt bölgeden elektron akışı anottan katot şeklinde olacaktır. O yüzden bu öncülümüzde doğru bir öncül olmuştur arkadaşlar. Ardındaki soruya bakalım tekrar birlikte. Ee, yine bir arkadaşlar hibritleşme sorusu. Bakın bunda şuna dikkat edin. Karbon tek bağ yaptığı sürece, bakın eğer hepsi P'si yoksa yani S p üç hibritleşmesi yapar. E, hidrojenler de arkadaşlar S ile bittiği için S ile biter ve bunların aralarında mesela S, S P küp hibrit örtüşmesi olur. Yani ikinci öncülü ben bakın hibritleşmiş orbitalle ucundaki hidrojeni kıyaslayabilirim. Ama S, S ile örtüşmemiş. Yani hidrojen kendi arasında burada bağ yapmamış mesela. Peki üçüncüsünde S P küp S P küp olmuş mu? Evet, karbonlar kendi arasında aynı hibritleşmelerde oldukları için bunlar S P küp S P küp yapmışlardır. E peki pi var mıdır diyor. Bakın dik örtüşmeye biz pi bağları deriz arkadaşlar. E, ucuca ise sigma bağları diyorduk. E burada bir pi olmadığı için e, biz de böyle bir örtüşmeyi göremeyeceğiz demektir arkadaşlar.
Evet, bu sorumuz da bir enerji sorusu olmuş arkadaşlar. Hemen beraberce yine bu sorumuza da bakalım. Arkadaşlar X, Y. Bakın tepkimeyi şöyle kısaca görebiliriz. Yani girenler X, Y, çıkanlar Z. Bu bir endo tepkime çünkü toplam entalpi dışarıda kalmış. Ve delta H'a baktığımız zaman ürün eksi giren ya da grafikten şu aradaki bölmeyi de görebiliriz. Bakın aradaki bölme. Çizimim biraz eğik oldu ama yüzden doksan çıktı. Artı on. Yani bu şekilde başlayalım. Şimdi aktifleşme başlangıç ve tepeye ait enerjiydi. Yani ben yüz elliden doksanı çıkarırsam gerçekten de altmışı görürüm. iki Z, yani bunu hem ters çevirelim diyor hem de iki ile çarpalım diyor. O zaman hem ters çevrilirse eksi on, iki ile çarpılırsa eksi yirmi yapar. Kompleks en tepeydi arkadaşlar. Bakın biz buraya aktifleşmiş kompleks diyorduk. E bu da yüz elli kilojüldür diyor. Evet, kompleks en tepe olduğu için yüz ellidir. E, tek adımda gerçekleşmişse diyor. Yani girenlerle hız yazıldığı için K hız sabiti derim. E, X ile Y'yi çarparım. Gerçekten de X çarpı Y olur. E şimdi Z'nin molar oluşumu. Arkadaşlar bu Z burada gördüğünüz gibi bir mol oluşmuş aslında. Ama girenlerin element olması lazım. Yani enerjinin sıfırda başlaması lazım. Halbuki girenler doksanda başlamış. Demek ki bunlar da element olarak yani sıfırla giriş yapmamış. O yüzden biz molar oluşum diyemeyiz arkadaşlar. Evet, buna molar oluşum diyemeyiz. Hemen ardındaki soruya yani birlikte bakalım arkadaşlar. Bir asit baz sorumuz olmuş bu da. Şimdi asit bazlarda bakın böyle konjüge çiftler sizden istenebilir. Ona dikkat edin bence. Mesela aynı maddelere bakılırsa arkadaşlar mesela karbonikle bikarbonat aynı maddeler. Şimdi hidrojeni çoksa asit davranışı vardır. Azsa baz. Bakın önce bunu yakalamak lazım. Mesela altta bikarbonat bu sefer de karbonik asitle birlikte arkadaşlar yine devam etmiş. E, o zaman biz şunu diyebiliriz. Burası bu sefer hidrojeni fazla olduğu için. Burası asit, burası da baz olmuş arkadaşlar. Soruyu bu şekilde düşünebiliriz. E, o zaman karbonik asite baktığımız zaman arkadaşlar karbonik asite şunu diyebilir miyiz? Bunlar birbirlerinin eşleniğidir. Evet, karşılıklıysa arkadaşlar biz bunlara eşlenik diyebiliriz. Hatta bikarbonat karbonik asidin eşlenik asididir diyorum ben mesela. Evet, bu cümlede de doğru oluyor. Peki iyonlaşmada bulunan katyonlar asit olarak davranmıştır. Bakalım katyonlara. Burada hidronyum var. Bakın burada hidronyum var arkadaşlar. Şimdi hidronyuma baktığımız zaman hidronyum iyonu, bakın hidronyum iyonu bazın yanında olduğu için asit gibi davranmış. E burada da aynı şekilde bazın yanında olduğu için asit gibi davranmış. Yani ben buna da doğru diyebilirim o zaman. E peki iyonlaşma denkleminde bulunan tüm anyonlar bazdır demiş. E bikarbonat baz ama buradaki bikarbonat asit. Biz bunlara amfoter diyoruz. Yani bir tepkimede asit, bir tepkimede baz davranmış. Mesela yanlışı burada yakaladık. E bikarbonat anyonu verilen tepkimelere göre amfoterdir. Bunu da ifade etmiş olduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada da yirminci sorumuzda bir asit baz dengemiz var burada. Arkadaşlar mesela standart şart yani yirmi beş dereceye bakalım mesela. Şimdi yirmi beş derecede şunu diyebilir miyiz? Ee, suyun iyonlaşma K su, yani K su da on üzeri eksi on dörttür. Bu tabi aklımızda olması gereken bir değerdir yani. E peki arkadaşlar bakın bu yukarıya çıktığında mesela biz aynı sıcaklıkta şöyle O H'lara bakarsak arkadaşlar hidrojenin daha da yukarılara çıktığını görüyoruz. Yani sıcaklık artışı hidrojen derişimini artırmış gibi görüyoruz. Çünkü hidrojen derişimi artmış yani. Arkadaşlar bu yüksek sıcaklıklarda olur. Nasıl anladık? Şöyle suyun iyonlaşması endodur. Bakın şöyle düşünelim. Suyun iyonlaşması endodur. Suda iki tane hidrojen vardır. Hidrojen ve hidroksit ve biz şuraya bakabilirsiniz. Sıcaklığı arttırdığımız zaman hidrojenler bakın çıkış yapmış. Yani hidrojenler artmış. O zaman bizim o T dediğimiz yirmi beşin üzerinde bir sıcaklıktır. Bunu grafikten okudum. Peki pH ile P O H yani T'de diyor. Şimdi on dördün altında mı olur? Evet. Çünkü hidrojen yukarıya çıkarsa pH'lar yedinin altına iner. O zaman ikisinin toplamı da artık on dört olmaz. Bakın on dört meselesi sadece nerede geçerli? yirmi beş santigratta geçerli. Eğer sen sıcaklıkla oynarsan pH ile P O H toplamı eğer yüksek sıcaklıksa on dördün altı. Düşük sıcaklıksa on dördün de üstüne çıkar. Lütfen soruya bakarken bunu da göz ardı etmeyelim. Arkadaşlar burada bir koligatif sorusu olmuş. Bakın koligatif sorularında şuna dikkat etmek lazım. Suda ne kadar çok çözünen iyon derişimi varsa kaynama o kadar artar. Buhar basıncı da düşük olur ona göre yani. Mesela kaynama noktası kıyaslandığında üç en büyük diyor. Bakın üçün en büyük olduğunu söylüyor. Bir de en küçük diyor. Ben derişim, kütlece yüzde derişim veya molar derişim bütün yorumları yapabilirim yani. O zaman üç en büyük. Arkadaşlar sonra iki geliyor. Bakın sonra iki geliyor. Sonra da bir geliyor. O zaman molar derişimleri üç, bir, iki demem doğru olmaz ama kütlece üç, iki, bir diyebilirim. E peki buhar basıncı, buhar basıncı arkadaşlar kaynamanın tam tersidir. Yani kaynama noktası büyük olanın buhar basıncı da düşüktür arkadaşlar. Bunu da bu şekilde yorumlayabiliriz. Evet, burada da bir kuantum sorusu olmuş. Özellikle bakın baş kuant iki, açısal kuant bir, manyetik kuant eksi bir. Arkadaşlar son yörüngede bir, iki ve üç alt orbital olduğunu biliyoruz. Yani bu adamın aslında bahsettiği bize iki P. E şimdi iki P'de biz manyetikleri sayarken önce eksi bir ile başlar deriz. Artı bir sayısıyla biter. Bir tane de sıfır yönelmeyi göstermek için sıfır alır deriz. E şimdi en fazla derse arkadaşlar yönlendirme bize kalmıştır. Ben En fazla dediği için önce bunları doldururum. Bakın tek tek. O zaman kalanı en fazla seçtiği için eksi bire seçebilirim. O zaman benim en fazla dediği için iki elektron. Ha, en az deseydi en az da bunu ben diğerlerine atardım. bir kabul ederdim. Yani şuradaki en az ve en fazla olayı biraz önemli arkadaşlar. Lütfen buna da dikkat edelim. Şimdi yirmi üçüncü sorumuza bakalım. Yani bir e, gazlarla alakalı bir sorumuz olmuş. Burada da şunu istiyor bizden. Soruya bakarsak arkadaşlar. Diyor ki yukarıdaki tepkimeleri diyor biz neye göre kurabiliriz yani? Mesela arkadaşlar burada en çok bunun üzerine soruyorlar. Bakın küçük t, büyük T. Hocam ne farkı var? Arkadaşlar büyük T Kelvin cinsinden sıcaklıkken küçük T Celsius cinsinden sıcaklık. Birinde uzantı eksi iki yüz yetmiş üçü görürken birinde uzantı sıfırı görmek zorunda. Bakın bu gerçek sınavda bile sorulabilir. Dikkat etmek lazım. Üçüncü grafikte doğru gitmiş. Peki birinci grafik. Bakın esnek balon, yani hacmi rahat hareket edebilen bir balondan bahsediyor. Mol sayısı sabit tutularak elde edilmiş. Evet, çünkü hacim artışı var. Sıcaklıkla hacim o zaman doğru orantılı olur. İkinci grafik cam balon. Bakın cam balonda hacim değişmez ama sıcaklık basıncı artırır. O yüzden bu da doğru olmuş. Üçüncü grafik aynı sıcaklıkta ve basınçta bulunan gaza aittir diyor. Şimdi V N ilişkisi var. Şimdi V N ilişkisi nasıl olabilir? Birincisinin V bir bölü N biri, ikincisinin V iki bölü N iki ile orantılı. O zaman bu arkadaşlar aynı basınç ve aynı sıcaklıkta düşünülebilir. Hatta bir sonraki öncülde bunu teyit eder. Peki bir ve ikide birimler aynıdır. Aslında cevap çok net burada. Hani şıklar okunup tereddüte düşseniz bile bakın gerçek sınavda arkadaşlar bu tarz bir soruyla karşılaştınız. Diyelim ki C'den veya ne bileyim B'den emin olamadınız yani. Ama buradaki yanlış isteyip de şıkların tamamını bence okuyun. Edirne diyor ki birimleri aynıdır. İyi de bu çok net bir bilgi. Küçük t ile büyük T'nin birimleri aynı olamaz. E, o zaman gönül rahatlığıyla da ben ne yaparım? Edirne'yi işaretlerim. Arkadaşlar e, bu da bir elektrokimya elektroliz kısmı. Bakın elektrokimyadan da güzel sorular geleceğini düşünüyorum. Dikkat etmek lazım. Elektrolizde özellikle Hofmann voltmetresi kullanılıyor. Milli Eğitim kitaplarında da geçiyor ama aslında Hofmann voltmetresi çok şaşırtmasın yani. Biz suya elektroliz yaparsak anyonlar anota, katyonlar katoda gider mantığına göre hareket ederseniz arkadaşlar bakın. E, dersiniz ki katyon olan hidrojenler katotta, bak bunu söyleyebilirsiniz. Anyon olan O H'lar da oksijen olarak anotta toplanır. Ben bu bilgiyi isterse düzeneye çizmese bile ben söyleyebilirim. Bilgiye bakalım. Katotta üç yüz santimetre küplük bir gazdan bahsediyor. Yani burası üç yüz olacakmış. O zaman bire üç yüz düşerse bir bölü ikiye de yüz elli düşer arkadaşlar. O zaman cevabı yakalamak biraz kolay olur. E, birinci bölgeyi katot kabul etmişti hidrojen. İkinci bölgede yüz elli santimetre küplük oksijen diyebilirim. Ve sorumu da çok rahat bir şekilde yaparım arkadaşlar.
Şimdi bir de arkadaşlar burada yine e, karbon kimyası ile alakalı bir soru olmuş. Hemen isterseniz oraya da devam edelim. Arkadaşlar bakın şu bilgiler bize soru yaptırır sınavda. Karbon, yani karbon muhtemelen bu tarz bir soruyla karşılaşacağız. Hiç pi bağına sahip değilse hep tekli bağla hareket ediyorsa o zaman S P Q hibritleşmesi yapabilir. Peki P'si varsa mesela sağ veya sol fark etmez. Mesela iki numara sağında var mesela, o zaman S P ikiye düşer. üç numara e, o da S P iki olur. Bakın ayrı ayrı düşünüyorum. dört numara iki pi'ye sahip. Bakın üçlü bağ var burada. iki pi'si var bunun. S P yapar. E, beş numarada S P yapar. Yani hibritleşmeyi böyle okuyabilirim. E şimdi basit formülün molekül formülleri aynıdır diyor. Biz bunu sayarsak beş karbon var. Bakın sayalım. altı tane de hidrojen var. Sadeleşme durumu olmadığı için tabii ki aynıdır. E, molekülde bulunan, arkadaşlar bakın kalıbı doğru okuyalım. S P hibritleşmesi yapan karbon atom sayısı S P iki ile eşittir diyor. Evet, ikiye iki olmuşlar. Gerçekten eşitler. Formülü zaten yakalamıştık. E, bir ve ikinin hibritleşmesi aynıdır diyor. Halbuki bir ile ikide ikinin sağında bir pi bağı olduğu için hibritleşmesi aynı olamaz. Bir de pratik bir yol. Tüm atom sayılarını sayarız arkadaşlar. altı, beş, on bir mi? Bir sayı çıkarın. Bu size daima sigmayı verecektir. Yani burada on tane sigma var. iki pi bir de buradaydı. üç tane de pi'miz var. Yani dikkatli hareket edersek soruyu yakalarız arkadaşlar. Arkadaşlar H E S kuralları ile ilgili üniversite sınavları bakın e, soru sormayı seviyorlar. Bazen entalpinin H E S'ini soruyorlar. Elektrokimya mesela bunun da bir H E S'i var. Veya dengenin H E S'i. Arkadaşlar bunları lütfen karıştırmayalım. Sınavdan önce tekrar edelim. E, bu bir denge H E S'i. Denge H E S'lerinde şu yapılır. Verilen tepkimeler ana tepkimeye göre düzenlenir ama uzun uzun uzatmamak lazım. Mesela burada bir metan gazı var. E, burada ürünlerde, burada girenlerde. Yani bana diyor ki buna diyor takla attır. Ters çevir diyor. E ben bunu ters çevirirsem bu bir bölü on altı olur. İşaret değişmesi olmaz e, dengede. Yani ne yapar? Çarpmaya göre tersi alınır. E peki amonyak diyor. Amonyak burada var ama iki tane. O zaman bu diyor ki beni diyor ters çevir diyor. Bir de ikiye böl. E bir olduğu için bir şey değişmeyecektir. E peki hidrojen siyanür diyor. Bu diyor ki bende iki tane var diyor. E bu diyor ki ben bir tane istiyorum diyor. O zaman ben ikiyi bir yapmak için ikiye bölerim. Ama K ikiye bölünürse arkadaşlar karekökün içine girer. Yani bir bölü ikinci kuvvet alınır K üçte. E, karekök dışına da iki olarak çıkar. Taraf tarafa K'lar hiçbir zaman toplanmaz. Ne olur? K'lar taraf tarafa çarpılır arkadaşlar. Mesela bir çarpı bir bölü on altı çarpı iki o da eşittir bir bölü sekiz. Yani çok da zor bir soru karşınıza çıkmayacaktır diye düşünüyorum. Sadece dikkat edin arkadaşlar.
Evet, son sorumuz bir K Ç Ç sorusu. Arkadaşlar K Ç Ç'den bakın çoğu yıllarda çok basit sorular sordular. Lütfen K Ç Ç sorularından ürkmeyelim. Yani bazı öğrenci diyor ki hocam zor olabilir. Hayır, neden zor olsun? Gerçek sınavda bile gayet kolay, anlaşılır sorular var. Önce bir iyonlaştıralım arkadaşlar. üç gümüş, bir de fosfat. Şimdi arkadaşlar burada K Ç Ç ürünlerdeki baş katsayılar üst alacak şekilde düzenlenir. Mesela buradaki K Ç Ç gümüşün küpü, bakın başında üç vardı. Fosfatın birinci kuvveti, yani şu eksi üçün bize çok bir esprisi de yok. Bu iyon yükünü gösteriyor. Biz cevabı burada yakaladık. Arkadaşlar burada sorularımız bitti. Sadece bir iki kimya adına da e, size arkadaşlar tavsiye verip e, bitireceğim. Güzel bir birlikteliğimiz oldu. Online olduk. Birçoğunuz da belki yüz yüze gelemedik ama gönüller bir olsun dedik. Şu anda gerçi e, dershanemiz, okullarımız açık. Yani selamlaşıyoruz da bazı arkadaşlar. Arkadaşlar özellikle bizde öncül içerikli bilgi soruları soruluyor. Öğrenci dinlediği derslerle şunu yapıyor. Bakın bunu üniversite sınavlarındaki şık sisteminde de görebilirsiniz. Birinci sınav, yani mesela birinci öncülden emin. İkinci öncülü bilemiyor. Bilemiyor. Üçüncü öncül diyor ki olabilir diyor mesela. Yarım emin diyelim biz buna. Tam değil. Arkadaşlar test tekniğine girdiğin zaman bir kere bir olmayanları bir eleyerek olaya düşüyorsun. Bazen şöyle bir şeyle karşılaşıyorsun. Adana ve Ceyhan diyelim mesela. Bir burada var. Atıyorum bir, üç de burada var diyelim. Ama şıkların içerisinde bir, iki var. Yalnız iki var, yalnız üç var. Yani hepsi yok diye kabul edelim. Şimdi sen birden eminsin. üçten de emin olursan arkadaşlar şıklarda eğer e, bu şekilde bir, iki, üç yoksa tabii test tekniğine bakın diye söylüyorum. Bazen emin bilgi direkt seni cevaba da götürür. Ben mesela bundan da biraz eminsem artık cevabı ikiyi bilmesem de bir, üç diye işaretlerim ama bir şart. Yani bir, iki, üç olmayacak şıklarda. Bu şekil düşüyor bazen. Yani bir de tabii sorudan iyice emin olduktan sonra da soruyu yapmak, yapmak lazım. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Herkese başarılar. Herkesin arkadaşlar güzel bir sınavı geçmesini temenni ediyoruz. Sınavdan sonra da ziyaretlerinizi bekliyoruz.